Ne zaman biter?
Ay, tamam bitti.
Ha.
Bitti.
Rekabetçi giyeceğiz ha.
Ne?
Rekabetçi giyeceğiz.
Tamam boş ver. Elmasını 15 kere aldım.
Rekabetçi giyeceğiz. Hadi.
Neden kanka?
Çünkü şu anda altın biriyim. Devamını getirmek istiyorum. Çok basit. İnternet kafede oynuyorum, evde oynayamıyorum.
Neden oynayamıyorsun evde?
Bilgisayar kötü, laptop var.
İnternet kafede misin şu an?
Evet.
Dur kanka, benim bir arkadaş var. Onu çağırayım da davet edeyim ki neden o güzel bir Asif Phantom'u var. Bize yeter değil mi Asif Phantom? Bir tane tek.
Evet.
Bakalım ki. Kanka bende ceza var. Ya uf ya.
Tamam, normal giyek. Normal giyek çabuk. Acele et de.
Dur. Tamam dur kanka bir
İkiye oynayak. Ondan sonra ben eve gideyim. Sonra video çekiyorum ya. Birazcık acele edeyim.
evde mi çekiyorum video?
Evet. Birazcık hızlı olak. Lütfen.
Tamam kanka gelirse bakarım. Gelecek mi acaba?
Karşılaşma bulundu.
Var ya çok güzel yeni desen.
Arkadaşlar bu da bizim sohbetimiz. Çok garip.
Sen Elaze mi oynayacaksın yine ya?
Ama iyi. Aynen. Yapamıyorum başkasından ya.
Ben de Leyna'yla yapamıyorum kanka. Ben Jet'le 15 kere desem Leyna'yla orta basarım belamı atarım kanka.
Kanka bela önemli değil. Takımı taşımak önemli.
Taşımak da önemli değil. Güzel oynaman gerek.
Yani o da var evet. Aynen aynen. Hadi hayırlısı.
Tüm video, bir gün video çeksen izleyeyim.
Kanka izle. Arkadaşın falan varsa da abone olsun. Çünkü benim gibi video yapan kişi başka yok.
Sen çok güzel oynuyorsun.
Her güzel oynadığımdan değil tek. Ayrıca insanlar videoyu koymuyor insanlar.
Çok güzel şeyler de yapıyorsun bu arada. Leyla.
Eyvallah.
Aa, bizim Carrefour'da desen var ya, bize yeter o.
Onların jeti kim ki bizimkiyle aşık atacak ha? Paçasını alırız valla.
Kanka sen şerif deseni aldın mı?
Gömdü. Yok alamadım.
Neden aramadın?
Bay yatırmasını bilmiyorum ki.
Dolduruyorum.
Bak YouTube'dan.
Kanka baktım. Olmadı. Nazar var. O konuda yanlış yerlere tıklıyorum.
Yanlış
Yani yardıma ihtiyacım var benim o konuda. Yoksa kaçırmam biliyorsun. Yaparım 2 dakika.
Aynen. Var ya bir tane o yeni deseni alsan sen.
Orada. Orada.
Nasıl gördün oldu?
Orada. B'de yük kalmadı.
Düşman görüldü.
Aga be birini aldım kanka. Orada bir jet var.
Bomba dostum yolda.
Alırsın.
Ay ay.
Bir düşman kaldı.
Biri indi.
Spike ortada düştü.
Hello.
Yük kalmadı. Orada. Orada.
Bizim takım dikkatli olun. Sen AFK cezası yemiştin değil mi?
Kanka lütfen hiç kimseye salmasın.
Orada. Orada.
Onu hiç kimseye almasın. Hiç kimse sen almanı istiyorum.
Boş ver, boş ver,
Keşke konuşarak
Dolduruyorum.
boş ver, boş ver. Önemli değil.
anlaşabilseydik.
O az kalsın beşli beraber beşli bir şey atıyorduk.
Hadi bir daha.
Kanka ben de bir şerif atsam.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Adım sıkıntı yok. Kanka aslında al şunu.
Gel değişek o zaman.
Orada.
Değişik.
Yapamam. Sen geriye attıkları seni sekiyor.
Aynen sekiyordu biliyorum. Diğer tur için bir şey yapamadım bildiğin.
Aynen. O yüzden diyorum ya. Şey keşke şey olsaydı.
Çok sekiyor ya. Ama güzel belalar atıyorum. Şerif'le birlikte. Ya kanka bizim... Ya kanka neden gelmedin kanka be?
Rengarenk.
Bir düşman kaldı.
Ben buradayım, sen merak etme.
Kimde desem vardı ya?
Emin olun hata yapacaklar.
Al. Al silahımı al.
Yaptıklarında da affetmeyeceğiz.
Tamam. Bu tuyu hiç bir tane silah almayacağım.
Cypher, Vandal deseni. Cypher, Vandal deseni istiyor. Varsa Vandal deseni.
Yok oğlum. Yok ki oğlum.
Tamam anladım.
Adamdan almış.
Yokmuş kanka, diğer takımlarda var.
Hadi hayırlısı. Aynen aynen aynen.
3 kill aldım, ben 0 kill aldım bildiğin ya. Oğlum adamlar çok kolay bu arada. Bana bir kill atsın orada.
Bomba dostum yolda.
Ya kanka neden artık oynamayacağım bildiğiniz bir şey ya.
Spike B'de düştü.
Böyle onlarda.
Kanka ne? Sen yine yardın ama oyna lütfen oyna.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak ben birinciyim belki ama senin de birinci olmanı isterim. Çünkü oyun eğlenmek için var.
Tamam şimdi arayacağım kanka.
Eyvallah. İnanıyorum.
Kanka gruptan konuş.
Tamam.
Neden? Şimdi takımı rahatsız etmiyoruz.
Aralarında
Eyvallah.
Şimdi oynamaya başlıyorum.
kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Şimdi onlar kendisi istiyor Vandal oynamamı. Ben Phantom'larla bela filan atıyorum da Phantom çektim. Kanka B gelsinler be. Güzel bu sefer oynamak için B gelin dedim. Anladın değil mi?
Aynen.
Şu an gelmediler. Geliyorlar yavaş.
Spike B'de düştü.
Geldim ama
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
aldım, sıkıntı yok.
Nerede kanka?
Burası. Adam süper.
Arkada.
Sayfa'dan önce alın.
Eğlenmeyi bırak.
Heh. Sayfa beni geçmesin.
Oğlum ya kelime çaldı.
Hayda, 78 tane bombam kalmış sadece.
Ona bir vurmuşum ya.
Neyse, yeter herhalde ya.
Of ya.
Kanka oynarsın, ben inanıyorum, yaparsın ya. Sonuçta akıl var, mantık var değil mi? Haksız mıyım?
Dur şimdi oynamıyor. Yine Bey gelsinler, boş ver.
Orada. Çekilin yolumdan. Orada.
Ya kanka ne sene eşya tarıyor ya?
Çanta yolda. Tut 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 tut.
Spike A'da düştü.
Ben dağıttım.
Bir düşman kaldı.
Orada.
Kanka en son ben burada görmüştüm. En son. En son burada görmüştüm ben. Tamam. Orada görmüştüm.
Tamam oradaydı da şeye geçti.
Buraya dikkat.
Bu tarafa geçti.
Son 30 saniye.
Orada.
Buradan gelebilir. Buradan gelebilir arkadan.
Orada. Orada.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 10 saniye.
Ben dedim adama ama dinlemedi, neyse. Sıkıntı yok.
Bugün bizi uğraştıracaklar sanmıştım.
Değişelim mi kanka Phantom'ları?
Yanılmışım.
Ha.
Orada.
Yok eleman at.
Lan ver.
Orada.
Teşekkürler kanka. Şimdi ben ultimi açıyorum kanka.
Kanka B gelin diyorsa dedim.
Artık ölü sayılır.
Gelsin herkes.
Orada.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Dolduruyorum.
Bomba dostum yolda.
Göremeyeceksiniz. B'de düşman görüldü.
B'de düşman var.
Spike B'de düştü.
Orada. Çaktım.
Ölme vakti.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hemencik mi?
B'de düşman görüldü. Av başladı. Bir düşman kaldı.
Oğlum ya of.
Sıkıntı yok, ben bir içeyim kanka. Sıkıntı etme.
Hazırlanın. Dikkat. Tekrar başlıyoruz.
Oğlum benim kilimi kim çaldı? Leyna'yı kim çaldı? Söyleyin bana. Leyna'yı kim çaldı?
Savunucular kazandı.
Harika oldu.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bence takım aldı.